Şimdi mesela bu alçak gönüllülük, tevazu. Ayeti kerimede Mevla Furkan suresinde mealen buradan okuyacağım. Rahman'ın kulları öyle kimselerdir ki yeryüzünde vakar ve tevazu ile yürürler. Ve cahiller kendilerine böyle sataşsa, kendilerine laf atsalar onlara hoşça böyle selam derler, geçer giderler buyuruyor. Tevazulu kişiler için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise buyuruyor ki Mevla bana o kadar mütevazi olun ki kimse kimseye karşı böbürlenmesin, üstünlük taslamasın diye Mevla bana emretti buyuruyor. Yine farklı bir hadiste bir kişi Allah için tevazu gösterirse Allah onu bir derece yükseltir. Kim kibir gösterirse Allah onu bir derece aşağı indirir, derecesini alçaltır. Bu kişi bu hale devam ettikçe Allah onun derecesini düşüre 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 Allah muhafaza esfele safilin, alçakların da en alçağında olan bir konuma indirir. Rabbim onlardan olmaktan muhafaza eylesin.